Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi. Sizi nasıl sevdiğimi rüyalarda
Güneşin ilk doğduğu yerden liderimize sözümüz var.
Iğdır, Ağrı Dağı kadar yüce, Aras Nehri kadar coşkun bir şehirdir.
Adım adım
Iğdır 8. olan İl Kongresi ile birlikte Türkiye'nin ikinci yüzyılına hazır.
O ne zaman gel dese biz geliriz. Yeter ki o bizim başımızdan ayrılmasın.
Desen desen nakış nakış, hakikate içten bakış.
Çok heyecanlıyız. İlk günkü aşkla, heyecanla. Bugün de burada büyük bir coşku var. Cumhurbaşkanımızın her zaman ak kadınlar olarak arkasındayız.
Türkiye, şehir şehir, bölge bölge, güzeliz biz hep birlikte, geleceğe.
20 yıldır Cumhurbaşkanımla bu yola devam ediyorum. Cumhurbaşkanımı çok seviyorum. Bu coşkuyla, bu sevgiyle her zaman yanındayım.
Güzeliz, biz gündüzle geceyiz, biz ruh ile bedeniz, biz kalpte tek heceyiz. Yola devam edeceğiz.
23 senedir bu partide aktif olarak çalışıyorum. Cumhurbaşkanımızı destekliyoruz. Durmak yok, yola devam.
Liderimize sözümüz var.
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 Millete hizmet edeceğiz.